Herkese merhaba. Bugün dışarıya çıkmışken hazır hemen eve gelir gelmez videoyu hazırlamaya giriştim. Çünkü gördüğünüz paket yaklaşık 4 gündür falan öylece bekliyor. Ve dedim ki açman lazım artık Cennet. Nereye gidiyor bu booktuberlık? Hemen hazırken çekeyim dedim. Bir de içinden birkaç kitap almam gerekiyor okumak için. O yüzden bir an önce videoya geçelim. Bu videoda da alışverişimi BKM Kitap'tan yaptım. Bayağı önce verdiğim için siparişi tam olarak tarih hatırlamıyorum ama yaklaşık bir haftada falan kargo elime ulaştı. Ey Allah'ım çok ağır. Bu sefer de Stabilo'nun mor rengini aldım. Eğer BKM kitabı takip ediyorsanız indirime girmişti bayağı. Hazır sipariş veriyorken ekleyeyim dedim. Gerçekten uzun süre gidiyor. Bir sene boyunca tüm arkadaşlarımla beraber kullandık. Bayağı da altlarını çiziyorduk sınav senesinde. Ama bitmedi. Hala da duruyor. Hala da kullanabiliyorum. Bu ayki alışverişimin ilk kitabı Kayıp Kızlar, Tess Gerritsen. Bunu bana eğer izliyor mu bilmiyorum ama izliyorsa onu çok seviyorum. Bir coğrafya hocam önermişti. Kendisi polisiye romanlar okumayı sevdiğini söylemişti ve ustası olduğunu söylemişti. Gerçekten de çok sevilen bir polisiye yazar Tess Gerritsen. Bayağı da kitabı var. Ben Kayıp Kızlar'la başlamak istedim kendisine. Bakalım, umarım beğenirim. Yani şu an gördüğüm kadarıyla ince de bir kitap. Öyle. Çok merak ediyorum. Şimdiki kitabım Vezir. Bu şurada gördüğünüz piyonun ikinci kitabı. Ben aslında bunu almayı düşünmüyordum. Ben bu piyonu çok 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 önceden okudum. Yakın zamanda ablama okuttum. Ya bu arada ben her videomda ablamdan bahsediyorum. Artık bir gelenek oldu. Bahsetmeden duramıyorum. Ablam birazcık da olsa merak ettiğini söyledi. Ben birinci kitabını çok beğenmediğim için demiştim ki almam herhalde ikincisini, üçüncüsünü, gerek yok. Aslında kötü değildi. Beğenmememin sebebi onun öncesinde daha da iyi ütopyalar, distopyalar okumuş olmamdı. O yüzden birazcık çok beğenememiştim. Ama tekrardan bir şans verme neden olmasın dedim. Dilerim ikinci, üçüncü kitabını daha çok severim. Aslında bunun ciltlisini almak istemiyordum. Maalesef birinci kitabı ciltli olduğu için bilmiyorum sizin takıntınız var mı ama benim var. İlk kitabı ciltliyse diğerleri de ciltli olacak. Kitabın üçüncüsünü asla almam. Birincisi, ikincisi varsa üçüncüsünü alırım. Yani takıntılı olmak çok zor. Bu arada cildini göstereyim. Hepsinin cildi aynı diye biliyorum üç kitabının da. Aa bak bunun rengi farklıymış. Diğeri full siyahtı. Bu böyle kahverengimsi bir şey. Şöyle de ayracı var. Diğerininki de diğerini çıkartmaya üşendim. Gerçi diğerinin ayracı şurada bir yerdedir. Çok kullanacağım türden ayraçlar değil ama kitapla uyumlu yapmışlar. Güzel. Bunları sonra takarım. Şimdiki kitap çok merak ettiğim bir kitap. Sadece Köpekler Farkında. Eğer bu booktuberlık işlerine bakıyorsanız, daha doğrusu bu videoları izliyorsanız Sıla Özkan'ı tanıyorsunuzdur. O bu işlere ilk başlayan insanlardan biri Türkiye'de. Ben kendisini çok takip ediyordum, çok da severim. Kitap zevklerimiz biraz benziyor, o da her şeyden okuyabiliyor. Bu kitaptan bahsedince ona bir şans vermeyi çok istedim. Bunun cildi de düz siyah.
Cildi değil, cildinin içi. Kitap hakkında Wattpad'de yazılacaksa böyle mafya kitapları yazılması gerektiğini söylüyordu. Umarım güzeldir. Ay, arka yazısını okuyacaktım da neyse sonra okuyacağım ben bunu. Şimdiki göstereceğim kitap değil, kitaplar. Çünkü bu bir seri. İlk kitabı hangisi hiçbir fikrim yok. 3391 kilometre ve 0 kilometre. Hiç hatırlamıyorum ilk kitabı hangisiydi. Hiçbir fikrim yok. Bunu okurken okumadan önce bakacağım. Ay, ayracını şöyle başına tutturmuşlar. Güzel. Aslında ben bunun kutulu setini almıştım. Bunu ikisini beraber aldım ama kutusu yok. BKM kitap yapma. Bu kitapları yüksek ihtimal şu an okuduğum kitap okuduktan sonra okuyacağım. Çünkü birazcık mola vermeye, kafamı dağıtmaya ihtiyacım var. Yoksa bu ayı bir kitapla bitireceğim arkadaşlar. Az kaldı. O yüzden bu kargoyu açmam gerekiyordu şu kitapları alıp okumam için. Dilerim bir an önce elimdeki kitabı bitirip bunlara başlayabilirim. Şimdi yine bir öneri kitapla devam ediyorum. 3:59. Biraz tozlu gibi. Bu kitabı bana çok sevgili Hale önerdi. Daha doğrusu kitabın sonunu beğenmemiş. Bana şikayet ederken kitabı. Ben dedim ki dur söyleme, bir konusuna bakayım. Beğendim, baktım beğendim. Dedim ki neden şikayetçi olduğunu söyleme, ben de okuyayım öyle tartışalım. Yani dedikodusunu yapmak için aldığım kitap. Konusu hoşuma gitti. Bir tane kızımız var. Hayatından memnun değil. Bir gün başka bir kızın yerine geçiyor. Etrafındaki insanlar aynı ama farklı davranıyorlar anladığım kadarıyla. Yani olaylar farklı. Paralel evrenden bahsediyor olabilir, bilmiyorum. Dediğim gibi çok detaylı sormadım bilerek. Çünkü merak ettim. Konusunu beğendim. Dilerim Halecim yakın zamanda okuyup dedikodusunu yapabiliriz. Ben bu ay fark ettim ki öneri kitaplardan gitmişim çok fazla. Ama bu öneri <laughs> kitap üniversiteden hocamın önerdiği bir kitap. Kitap hakkında tam olarak hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Hocamız önerdi. Okuyun dedi, okuyacağım. Ama beğeneceğime inanıyorum. Ya ben her seferinde karşımdaki insanlar sürekli olarak beni tanıyormuş gibi konuşuyorum. Ben PDR öğrencisiyim arkadaşlar. Fizyolojik psikoloji hocası önerdi. Merak ediyorum. Hocayı da çok sevdim. Ya bu dönemki hocalarım... Birazcık dedikodu yapayım mı? Bu dönemki hocalarım çok iyi. Ya bu dönem çok mutluyum. Derslerim de çok güzel çünkü ilk dönem pek fazla böyle dikkatimi çeken dersler yoktu. Ama bu dönem çok güzel. Ama bir an önce Sakarya'ya gitsek de yüz yüze görsek. Şimdi yine bir seriye geliyoruz. Bu seri ilk çıktığı zamanlarda geçen sene veya bilmiyorum ondan önceki TÜYAP'ta da olabilir. Ben alacaktım. İlk kitabı çıkmıştı daha o zaman. Sonra oraya gittiğimizde başka kitaplara gözüm kaydı. Dedim ki bu birazcık daha beklesin. Bence yeterince beklemişti. O yüzden görmüşken hemen atladım ve kutulu seti bayağı indirimdeydi. Hala duruyorsa açıklamalar kısmını eklerim ki zaten bütün kitapların linkini aşağıya bırakacağım. Oradan fiyatına bakabilirsiniz. Aşağı yukarı 50 lira falan olması gerekiyor o kutulu setine. Tek tek gerçekten ciltli kitaplar biraz daha pahalıya geliyor. Eğer piyon bende olmasaydı piyon Vezir Şah'ı da kutulu sette alacaktım ama maalesef. Dediğim gibi kutulu iyidir.
Şunu açayım ama. Bunu açmadan olmaz. Ya çok güzel ya. Ya bayılıyorum. Bakın kapaklara göre kitapları değerlendirmem ama bazı kapaklarda güzel gerçekten. Ve dikkat çekiyor. Yapma. Arkadaşlar az önce bir şey fark ettim ki bu mor. Ve çok güzel bir mor. Bununki de böyle morcivert. Morcivert diye bir renk var. Bazıları bunu inkar ediyor ama morcivert bu arkadaşlar. Morumsu lacivert. Şu an bütün kitapları ciltsiz kullanasım geldi de. Hayır, yapmayacağım bunu. Hayır, hepsinin cildi cildinde kalacak. Tamam, sakinim. Benim bu ay, hatta geçen ay aldığım <laughs> kitaplar bu kadardı. Bu arada şunu ekleyeyim. Benim kitaplarım PTT ile geldi. MNG seçeneği de vardı ama MNG bize uzak kaldığı için birkaç sorun yaşadık MNG ile. Yani kargomu getirmediler falan. Sonra evde yoksunuz dediler. <laughs> Evdeydik. O yüzden kendimiz gidip almak zorunda kaldığımız için bu sefer PTT'ye verdim. Getiriyorlar ama arkadaşlar sanırım korona döneminden dolayı bütün kargolar sizi arıyor ve eğer telefonunuz çekmiyorsa veya kapalıysa asla zile falan basma yok. Direkt olarak geri dönüyorlar. Eğer kargo bekliyorsanız mutlaka telefonunuza bakın. Yoksa evde yoksunuz deyip gidiyorlar. Yani böyle yakında adrese, zilime, her şeyimi yazacağım. Umarım bırakırsınız diye. Ama kargo şirketlerini de anlıyorum. Bu sıralar çok yoğunlar. Herkes evden sipariş veriyor. Yine de siz dikkatli olun. Dediğim gibi benim düştüğüm hataya düşmeyin. En yakın kargo size hangisiyse o kargoya söyleyin. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadardı. Dilerim aldığım kitapları beğenmişsinizdir. Umarım en kısa zamanda siz de aynı kitapları okursunuz. Eğer okursanız bana yazmayı, bana bunları anlatmayı, benimle dedikodusunu yapmayı unutmayın. Son olarak kanalıma abone olmayı, aşağıya düşüncelerinizi belirtmeyi, beğeni bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.